Permütasyonu 5. kısımla devam ediyoruz. Bir notla başlayalım. N kişi yan yana n faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Mesela 3 kişi yan yana 3 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Cevabımız 6 olacak. 52. 5 kişi yan yana 5 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Cevabımız Edirne olacak. 120. Bilet sırası için tek sıra halinde arka arkaya sıralanan 9 kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir? 9 faktöriyel olacak cevap. 3 erkek 4 kız yan yana kaç fotoğraf çekilecektir? Kaç farklı şekilde fotoğraf çekilebilir? Toplam 7 kişiler 7 faktöriyel şekilde çektirebilirler. 5 kız 3 erkek yan yana oturacaklar. Kızlar bir arada olacak şekilde kaç farklı şekilde oturabilir? Yan yana diyorsa yan yana olanları paketleyip bir sayacağız. Yani mesela kızlar yan yana diyor ya, bunları bir sayacağız. 3 artı 1 4 faktöriyel. Kızları da kendi aralarında sıralayacağız. 5 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Hani cevabımız bitene kadar çarpıyorduk ya, cevabımız Ceyhan olacak. 6 kız 4 erkek yan yana oturacaklar. Erkekler bir arada olacak biçimde kaç farklı erkekler yan yana, bunu bir sayıyoruz. 7 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel 57 Ceyhan doğru. 4 farklı matematik 5 farklı fizik kitabı yan yana dizilecek. Kaç farklı şekilde dizilebilirler? 9 faktöriyel direkt 58 Edirne hiçbir şart vermemiş çünkü. 4 farklı matematik 5 farklı fizik kitabı yan yana dizilecek. Aynı türden kitaplar yan yana olacak biçimde kaç farklı şekilde dizilebilir? 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Aynı zamanda bu iki kısım, bunları da bir, hani bunları paketledik bir saydık, bunları paketledik bir saydık ya, bunlar kendi bir kabul ettik, bir kişi bir kişi. Bunlar kendi aralarında yerleştirebilir. Bir de 2 faktöriyel var. Yani cevabımız Bursa olacak. Sonra 3 kız ve 5 erkek öğrenci kızlar ve erkekler kendi aralarında yan yana olmak şartıyla kaç değişik biçimde sıralanabilir? 3 faktöriyel, 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olur değil mi? Anne, baba ve 6 çocuklu bir aile yan yana sıralanıp fotoğraf çekilecektir. Anne baba arasında en küçük çocuk olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Anne, baba, küçük çocuk, kaç çocuk kaldı geriye? 5 çocuk. Bunları bir saydığımızda 6 faktöriyel. Anne baba kendi aralarında yer değiştirecek 2 faktöriyel, 6 çarpı 2, 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Yani cevabımız Ceyhan. Aralarında Ali Veli'nin bulunduğu 6 kişi yan yana dizilecektir. Ali Veli yan yana olacak biçimde kaç farklı? Şimdi Ali ve Veli yan yanaysa geriye kaç kişi? 4. Bunu bir kişi saydık. 5 faktöriyel çarpı bunlar da kendi aralarında yer değiştirdi. 2 faktöriyel yani Bursa. 2 faktöriyel 2 eşit ya.
Aralarında Ali Veli'nin bulunduğu 6 kişi yan yana dizilecektir. Ali Veli yan yana olmamak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Eğer olmamak derse tüm durumdan istenmeyen durumunu çıkartacağız. Mesela tüm durum 6 kişi olduğu için 6 faktöriyel eksi. İstenmeyen durum ne? Ali Veli'nin yan yana olması. Ali Veli yan yana olduğunda bunları bir sayacağız. Geriye 4 kişi kalıyor. 5 faktöriyel çarpı Ali Veli'ye bir yer değiştirebilir. 2 faktöriyel. Şimdi bunu çözümleyelim. 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazdım. 5 faktöriyel parantezinde 6 eksi 2 oldu. Yani 4 çarpı 5 faktöriyel. Cevabımız 63 Adana. Aralarında Ali Veli'nin bulunduğu 6 kişi yan yana dizilecektir. Ali sıranın başında, Veli de sıranın sonunda olmak şartıyla kaç şekilde dizilebilir? Geriye 4 kişi kaldı. 4 faktöriyel. O da 24 eşittir 64'ümüz Denizli doğru. Aralarında Ali Veli'nin bulunduğu 6 kişi yan yana dizilecektir. Biri sıranın başında, diğeri sıranın sonunda olmak şartıyla aralarında 4 kişi var. Bu 4 faktöriyel. Bunlar kendi aralarında yer değiştirir. Çarpı 2 faktöriyel yani 48 65. Cevabımız Denizli. Çünkü hangisinin başta hangisinin sonunda olduğu belli değil. Aralarında Ali Veli'nin bulunduğu 6 kişi yan yana dizilecektir. Ali Veli Veli'nin daima solunda olacak. Şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi bunların hepsi 6 faktöriyel şekilde dizilebilir değil mi? Bu 6 faktöriyelin cevabı 720'dir. Bu 720 dizilimde 360'ı Ali Veli'nin solunda, 360'ı Ali Veli'nin sağındadır. Yani cevabımız Ceyhan. Aralarında Ali Veli'nin ve Deli'nin bulunduğu 6 kişi yan yana bir koltuğa olacaktır. Ali Veli Deli bir arada oturacağında kaç farklı oturma şekli vardır? Bunlar bir arada, geriye 3 kalıyor. Bunları bir saydık 4 faktöriyel. Bunlar kendi aralarında yerleşir 3 faktöriyel. Yani cevabımız 67 Adana doğru. Aralarında Ali Veli Deli'nin bulunduğu 6 kişi yan yana bir koltuğa oturacaktır. Ali Veli Deli'nin herhangi ikisi yan yana oturmayacağına göre kaç farklı şekilde oturulabilir? Şimdi bunu tüm durumda istenmeyen durum yapamayız. Yoksa hani yanlışlık yapabiliriz. Şöyle yapacağız bunu. Şimdi Ali Veli Deli'yi böyle önce bir koyacağız sıraya, tamam mı? Koyduk, sonra başını ortalarına birler gelebilir değil mi? Geriye kaç kişi var? 3 kişi kalıyor zaten. Bu Ali Veli Deli 3'ü kendi aralarında yerleştirebilir. 3 faktöriyel 1 çarpı. Şimdi geriye 3 kişi kaldı ya. 1, 2, 3, 4. Bu kalan 3 kişiden 4 farklı yere oturabilir değil mi? Birincisi. Evet. Diğer kalan 2 kişi 3 farklı yere oturabilir. Diğer kalan bir kişi de bir farklı yere otur, iki farklı yere oturabilir değil mi? Yani 4, 8, 12, 12, 24, 24 çarpı 6'dan 144 oldu cevabımız. 6 kız 5 erkek öğrenci düz bir sırada her iki kız arasında bir erkek öğrenci olmak koşuluyla iki kız arasında bir erkek öğrenci olmak kaç farklı şekilde yan yana sıralanabilir? 6 kız diyor. Şimdi kızları koyacağız öncelikle bu soruda da. Mesela erkekleri de koyabiliriz, fark etmez. Bunları kendi aralarında yerleştirir. 6 faktöriyel, sonra erkeklere bakıyorum. İki kız arasında bir erkek olacağına göre onların 1, 2, 3, 4, 5 tane oturma yeri var. 5 erkek mesela 5 farklı yere oturabilir. Bir sıra gitti. Geri kalan 4 erkek 4 farklı yere. Diğeri kalan 3, diğeri 2, diğeri 1. O da 5 faktöriyel. 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel oldu cevabımız. Yani 69 Ceyhan doğru. Yöntem kelimesinin harfleri kullanarak anlamlı ve anlamsız 6 harfli kaç farklı kelime oluşur? Bakıyorum yöntemde hepsi farklı harf, yani 6 faktöriyel. 6 faktöriyel de ne eşittir? 120. Cevabımız Edirne. Zeyd'in kelimesinin harfleri kullanarak E ile başlayan D ile biten 6 harfli kaç farklı bir kelime olur? Bu 6 harfli ikisi gitti 4, yani 24 olur cevabımız. 71 Adana. Yazılabilecek 7 basamaklı sayılardan kaç tanesi 3 ile başlayıp 7 ile biter? 5 faktöriyel olur. Yani cevabımız Adana 72. Evet. Diğer videomuzda dairesel permütasyona devam edeceğiz. Görüşmek üzere.